Labioplasti ve genital renk açma aynı anda mümkün mü? Çok sık aldığım bir soru. Labioplasti genellikle iç dudakların şekli, boyutu, simetrisini düzeltmek için yaptığımız bir cerrahi işlem. Sadece bir estetik bir operasyon değil, aynı zamanda cinsel ilişki sırasında ağrısı olan, kıyafetlerden kaynaklanan tahrişi olan, hijyen sorunları gibi ciddi fonksiyonel şikayet için de yapıyoruz bu cerrahiyi. Literatüre göre labioplasti operasyonları hasta memnuniyet oranı oldukça yüksek cerrahiler. Peki vulva rengi içinde açma, yani genital bölgedeki cilt tonunun koyulaşmasını azaltmak için bir şey yapıyor ve daha homojen bir görünüm elde etmek için uygulanan bir takım estetik, kozmetik tedavilerimiz var. Bu koyu genetik faktörler, hormonal değişiklikler, daha sonra pigmentasyonun artışı ya da sürtünmeye bağlı olabiliyor. Yani bir iç çamaşırın sürtünmesinden bile oluyor. Tedavi genellikle lazer veya kimya medikal kremlerle gerçekleştiriyoruz. Peki aynı anda bu işlemi yapabiliyor muyuz? Evet. Cevap evet, yapabiliyoruz. Labioplasti ve genital renk açma işlemi birbirinden prosedürlerdir ve genellikle tek bir seansta kombine edilebilirler. Kombine uygulamalar aslında operasyon sonrası iyileşme sürecinde hastaya bir zaman kazandırıyor ve memnuniyet oranını artırıyor. Ancak dikkat edilmesi gereken bazı önemli olacak. Her iki işlem de kişinin anatomik yapısına, estetik beklentilerine uygun planlanmalı. Deneyimli bir ekip tarafından yapılmalı ve kişinin beklentisi çok iyi anlaşılmalı. İyileşme süreci çok önemli. Labioplastiden sonra vulva dokusunda hassasiyet olabilir bu renk açma işleminden sonra. Hastanın bunu da bilmesi gerekiyor. Unutmayın, bu işlemleri yaptırmadan önce detaylı bir muayene şart. Ayrıca bunun değerlendirilmesi ve tıbbi geçmişiniz de çok önemli. Sağlık ve estetik bir arada düşünülerek karar verilmelidir. Kadın sağlığınıza ve estetik ihtiyaçlarınıza önem veriyoruz. Daha fazla ve bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.